Ay ablam, bugün dükkanımızda adeta bir abla cenneti.
<laughs> Evet, baksana herkes yeşil giymiş.
Ayol bu saçlardan kaldı artık kız.
Ay kız hakikaten bu saçlardan kaldım mı Maşuka? Ay çok enteresan çırağım var. Adı neydi kız bunun?
Çok hızlı hareket etmezsen çünkü korkuyor biraz ama konuşabiliyor. Cevap ver.
Ay ablam aşk olsun ama benim esas ismim Nurettin ablam. Fakat kuaför sektörüne girdiğim için Nur Saç ismini kullanıyorum. Aa, bir arada iletişimci çalıştım telefoncuda. O zaman da Nursel ismini kullandım ablam.
Hadi gevezelik yapma, git mutfağa bir şeyler temizle.
E aşk olsun Maşuka ablam.
Hemen! Düdü! Kadınlığa giriş dersi Chapter iki. Adım atmak. Yaz. Hoşlandığınız erkek size yürümüyorsa ne yaparsınız? Yaz. Bir kadın bir erkeğe sinyal yollar. İş atar. Final cümlesini erkeğe bırakır. Ama erkekte cesaret yoksa, çekiniyorsa, yürümüyorsa, o zaman, o zaman kadın yürüyecek.
Biz yürüyeceğiz.
Yaz. Erkek dediğimiz canlı reddedilme korkusu yüzünden kendini kasar da kasar.
Aa, özgüveni olmayan erkeklerden hiç haz etmem.
Aa, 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 aa. Her şeyi erkekten beklemeyeceksin. Tuttuğunu koparacaksın. Sen yaşayamadığın her şeyi bilinç altına atarsan rüyanda çıkar acısı.
Senin sevgilin yok ama bu konulardan çok güzel anlıyorsun.
İlla biri mi olması gerek aşktan deşten anlamak için? Sizlerin çoğu en az yirmi sene evlisiniz. Anlıyorsunuz mu? Nope. Anlamıyorsunuz. Mesela sen.
Ben.
Eniştemle son French kiss ne zamandı? on sene? on beş sene mi?
Ay Maşuka, o kadar da gitme kadıncağızların üzerine.
Maşuka artı on sekize girme ne olursun. Utanıyoruz be anacığım.
Artı on sekiz ne ya? Artı on sekiz ne? <laughs> Ben size öyle şeyler öğreteceğim ki. Artı otuz baby ya. Hadi yanınızdaki yürüyün. Ee, not vereceğim. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?